Bir üstünlük. Üstünlük neyle oluyor demek ki? Kur'an-ı Kerim bakın şeyi koymuş. Ölçüyü. Nedir o? Cahiliyede üstünlük neyle oluyordu? Şundan. Ben Kureyş'tenim. Ben Kays kabilesindenim. Ben Temimoğullarındanım. Ben filan kişiyim. Ben beyazım. Ben falan kabiledenim. Bizim aşiret şu kadar. Cahil cahil işler. Hala devam eder bunlara. Hala cahillerin işidir bunlar. Çok büyük iş. O kabileleriyle, aşiretleriyle övünenler şimdi asırlar geçti onlar. Kemik oldular, kemik. En fazla Firavun diyordu estağfirullah. Fakale dedi ki ene rabbukumul a'la. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Gidin Mısır'da Firavun'u görün. Ne dedi? Ya eyyühel mele. Ey topluluk. Ma alimtu lekum min ilahin gayri. Ben sizin için benden başka bir ilah tanımıyorum, bilmiyorum dedi. Bunu dedi ya. Git gör şimdi. Mumyalanmış cesedinin nasıl orada durduğunu, ne kadar pespaye rezil bir vaziyette şu anda insanlığa arz edildiğini gör. El yevme nuneccike bi bedenike litekune limen halfeke aye. Bugün senin bedenini dedi ona Rabbimiz, öyle buyurdu. Koruyacağız. Niye? Senden sonrakilere bir ayet ol, ibret ol.